Bugünkü videomuzda Süphan Dağı tırmanışımızla ilgili her şeyi bulabilirsiniz. Süphan Dağı tırmanışımızda coğrafya öğretmenimiz Cahit Edikli hocam da bizimle birlikte. Şimdi kendisinden Süphan Dağı'nın coğrafi bilgilerini alacağız.
Merhabalar. Süphan Dağı Van Gölü'nün kuzeyinde yer alıyor. Ülkemizin en yüksek 3. dağı. 4058 metre zirve yüksekliği var. Volkanik bir dağımız. Van Gölü'nü tamamıyla görüyor. Van ve Ağrı ilimizin arasında yer alan oldukça güzel, manzaralı, yüksekli kesimlerinde yıl boyu erimeyen buzulların da olduğu bir dağımız.
Kamp alanımızı Atlık Yaylası'na kurduk.
Atlık Yaylası Kışkıllı köyümüzün hemen yakınında yer alıyor. Kışkıllı köyü Türkiye'nin en yüksek köyü. O yüzden farklı bir alanda kamp yapacağız.
Kışkıllı Köyü hocam kaç metre?
2500 metreye yakın yükseltisi var. Türkiye'nin en yüksek köyü olarak geçiyor.
Türkiye'nin en yüksek
Resmi kayıtlarda da yine en yüksek köyümüz.
Kışkıllı Köyü.
Evet.
Kışkıllı Adilcevaz'da galiba.
Adilcevaz'a bağlı. Çok fazla hane sayısı yok. Hayvancılıkla geçimini sağlayan bir köy.
Evet, sabah saat 4.30. Süphan Dağı'na çıkmak için hazırlanıyoruz. Süphan Dağı karşıda kendine özel bulutu var. Hava tam aydınlanmadı. Ay daha görünüyor.
Sana bir şey diyeyim mi?
Van Gölü.
Evde 10 saat dönüp şundaki rahatlığı keyif alamam.
Evet.
Şeyi de açtım ya. Şundan da yattım ya.
Kızıllık başladı.
Şunu bıraktım gece.
Çok soğuktu ya.
Yok he.
Süphan Dağı'nın kendine ait bulutu var. Volkanik dağlarda genelde böyle kendi tarafından oluşturulmuş bulutlar görülebiliyormuş.
Süphan Dağı'nda bitki örtüsü genellikle geven, çoban yastığı gibi dikenli bitkilerden oluşuyor. Genelde bunlar alpin çayırlar grubunda da yer alıyor diyebilirim.
Evet, gördüğünüz gibi kendisinden kat be kat büyük yiyeceğini götürüyor. Evet, en sıkıntılı geçişlerden biri. Her taraf kayalık. Karlar eriyor. Kayaların arasındaki boşlukları kestirmek zor. Arkadaşımız önden gitti. Kontrol etti, sıkıntı gözükmüyor ama yine de problemli, tehlikeli. Buradan bir kaydığımız anda kendimizi Van Gölü'ne kadar kayar bir şekilde buluruz. Bu defaki Süphan Dağı tırmanışı gerçekten çok tehlikeli oldu. Tehlikeli yoldan geçmeye başladık.
Evet, Kasım Hoca da burada. Sağ yolu açtı. Kaydık. Devam ediyoruz. Evet. Sonuna doğru geldik. Arkadaşlar da geçecekler biraz sonra. İnşallah bir sıkıntı çıkmaz. Kayaları görüyorsunuz. Kayaların arasından karların ne kadar boşluk olduğunu kestiremiyoruz. Görüşürüz. Evet, şu anda 3700 metredeyiz. Süphan Volkanik Dağı'nın ağzına geldik. Çok büyük. Çok güzel manzara. Evet, suyumuz bitti. Kar suları. Şimdi suyumuzu dolduracağız. Buz gibi. Suyumuzun en zor kısmına geldik. Çok büyük kayalar. En küçük durumda aşağı düşecek şekilde ve kraterin ağzına ulaşmaya çalışacağız. Arkadaşlar su dolduruyorlar kar sularıyla. Sularımız bitti. Şu an <clears throat> 3700 metredeyiz. Kraterin ağzındayız. Buraya da çıkmayı başarırsak 4068 metreye çıkmış olacak. Ve Süphan'ın zirvesini Allah'ın izniyle yapmış olacağız. Hepinize selamlar. Evet. Tırmanmaya başladık. Kayalıklardan.
Evet. Şu an 3900 metredeyiz. Gördüğünüz gibi kayalar jilet gibi kesilmiş. Ama zirveye geldim sanırken bir zirve daha çıktı. Her taraf kayalık. Jilet gibi kesen kayalar. Su sesini görüyorsunuz. Kar suyu erimiş. Sonunda Süphan Dağı'nın <coughs> zirvesindeyim. Ve Süphan Krater Gölü. Bulutlar çok yakın. Sanki elinizi atsanız tutacaksınız gibi. Zirve defterini arıyoruz şimdi. Bulursak onu ya da ona da birkaç kelam ederiz. Görüşmek üzere.